Merhaba arkadaşlar, sesimiz geliyor mu? Şimdi
Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız.
haberimiz yoktu ya. Annenin haberi vardır. Eşşoğlu eşeğe.
Nus Brawl.
Size demedim arkadaşlar.
Bağırın.
Arka, kardeşime dedim. Ama ama haberi vardır. Ee, bugün yenilsek e, kostüm alıyoruz.
What is happened?
Sesimiz gelmediği için başka bir şey ekledik. O yüzden diğer videolarda sesimiz gelmediği için e, demiştim. Önce bilmiyorum hangi videoydu.
Sesini açın.
Sesi boş ver, sesi açma şimdi. Sesle alakası yok. Bekle. Ne ora basıyorsun? Eğer abone olursanız, beğeni atarsanız yüzümü göstereceğim. Eğer görürsem beğeni attığınızı.
iki milyon abone de o da.
iki milyon değil. bin beş yüz.
Bir milyon.
bin beş yüz abone olsun.
Bir milyon.
bin beş yüz.
Bir milyon.
bin beş yüz olsun arkadaşlar. Yüzümü göstereceğim. Sadece bin beş yüz istiyorum. Buna abone, beğeni, her şey.
Dur.
Ne olursa.
Ben konuşacağım.
Hadi be. Allah. Heh.
Bunlar yürüdü.
Ben ne bileyim de.
Hala.
Ne ona bastın?
Bak buna.
<laughs> Lan dur dur. Saklan. Gizle.
İnternet gelmiyor.
Olmuyor.
Ben, ben,
Atla. Atla.
gel gel bir video.
Lan atlanılmıyor. Donmuş. Bak.
Bırakmışlar ki.
Sakız çiğneme.
Bırak.
Ultini nasıl kullandı?
Bak görünme ben buna bak.
<laughs> Nasıl oluyorsun? Sen ultini kullanmadıysan.
Ben
Bak Doni. Siz.
İnternet yoktur, internet gelmiyor senin.
Benim yüzümden.
He.
Yok.
Senin gibilere dair ben şaka şaka.
İkimiz derdi olmuş bir türlü patlamış kaybettim.
La görmez oldu. Yok bu oyun olmuyor.
Kostüm alacağız arkadaşım. Yok kostüm alacağız.
Tekrar.
En kaybetseniz gene alacağız ikisini.
Fred'lerim
Şakasını. Ya bir şey yapma ya önümüzde.
Benim
Delidir Metin, bırak. Bak deli.
İnternet çekmiyor, bir internet.
O internet var ki açtık açtık. Sen önüne bak.
Metin. Açu. Açu.
Salak. Salak attı ki.
Bekle.
He. Hala.
Gitme. Lan gitsene, ne yapıyorsun?
Bu tarafa tane internette aç, internette olmuyor.
İnternet açıktır gördüğünüz üzere.
Bu kaçıktır.
Ya git be.
İki tane, üç üstünde iki tane yapacağız.
Biz iki tane kostüm alacağız. Bu arada bir şeylerimizi izleyiniz.
Altın.
Altın alacağım. Altın.
Dene.
Git, git e, kostümü alamıyoruz.
Niye?
Ben de alamadım niye? O kadar oraya da alamadım. Kimse de.
Metin almışız ha.
Yuh, bu başka.
He, dene yazıydı. Dene yazıydı. Arkadaşlar videoyu
Durdurmuyoruz. Şimdi de kimi arıyoruz? Frank'a.
biz Frank'e yenildik.
Frank'e de öldük. İki tane kostüm alacağız. Sonra da Frank'e alacağız.
Bura.
He.
Frank'a yenildik. Bizde zaten Frank vardı.
He. İki tanesini kostüm aldık.
Bunu al. Bu.
Hadi başlayalım.
E, e, o şey lemon.
Lemona gerek yok. Kaybettiğimizde iki kostüm alıyoruz. Hemen e, üç, alt tane alacağımız yok.
Oha. Yenildin.
Yakup Kral'a bak bak bak.
Oğlum ben bunların hepsini değiştireceğim. Sadece bu kadar.
Telefon da
Edgar, Mortis, Mortis.
Oğlum niye olmuyor?
Görmüyorsun, internet yok.
O şerefsiz.
O şerefsiz buna karşı mı gelir? Bir tarafı ulti.
Ultiyi. Ultiyi kullandı. Tur kazandın. yüz yetmiş canla kazandın.
Telefon dondu.
Gel git.
Gitmiyor ki. Ben salak mıyım?
Senin yüzünden.
Ben miyim? Ben ne yaptım? Oğlum.
Ağacı sürdün o. O ipi ağzına sürdün ağacıdır ha.
Gel.
Ha kalk.
Gel.
Ya Allah kudretini kaybettin.
Geldi.
Bir daha kimse bana pastel boya demesin ha. Bak. Pastel boya da demesin. Kimse demesin.
İnternet yok, iki kuruşuna öldün ha.
Kimse istemesin benden pastel boyayı.
Tamam.
E, boyayı. <clears throat> Boyayı da istemesin, pastel boyayı da istemesin.
Pastel.
Hele kalk.
Tamam. Anne, Bünyamin mantı vermeyi dondu.
Bunu niye giymişsin?
O güzeldi.
Ne güzel de.
Bu güzeldi.
Bunu giysene.
Yok, o daha güzeldi.
Bu içinde, evin içinde bu güzel. Evin içinde olmuş. Onu çıkart evin içinde.
O güzeldi.
Sonra çık, ona dışarı çıksan sana gene soğuk olur ha.
He.
Onu giysene iş tarafken.
Güzeldi.
Ya bu nedir?
Aa. E onun kolu yok.
Bu yelektir.
Uy kafasına çıkarmışlar.
Ben çıkardım.
Ha dur kafasını tut.
Delisin.
E ha dur.
Yok belliyim.
Bundan iyisi.
Dur hele.
Bünyamin o mantı bir keredir.
Yani canavar gibi duran.
Ne canavarı? İnsan vurduğunda hiç hissetmiyorum.
E ha dur sana.
Ben karakterlere diyorum.
İçte de Cebua bulsun.
Oğlum Lala.
O Mortis'e Mortis.
Şeytan Mortis, şeytan Mortis.
La gitme la ben iki.
Yok. İki tane mort. Yok.
Adam gitmek istemiyor belki sen sevmemiş.
Adam kendisine bizim bir tanesini almış. Bu, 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 bu.
Aynıdır. He?
He.
Evdalı birden.
Bir tanesi
Aho.
Adam adam zehirli öldü.
de adam telefon onu diye.
Dedim de telefonda hani biz gidiyor nasıl gidemiyor yani çok saçma.
O ölecek ki, o ölecek ki. Şu an onun canı gidiyor.
Yani gitmiş ki gaz gelmiş burada oradan gelsin.
Ona gel geldi.
O güzeldi. Te full gel full.
Şimdi ölmüş.
Şimdi hareket etti belki.
E bak öldü.
Öldü.
E bizim telefon niye donuyor online kim niye donuyor?
Ben gidiyor ben, ben hızlı hareket ediyorum. Adam iyiydi. E, ben, ben bir şey yaparım ha.
Git kendini şişte öldür.
Yok. Yok öyle ama.
Sende de yağma yok sanki.
Adam şimdi ölür.
Niye ders çalışmıyorsunuz? Size oldu aldım o testler.
Bende tesmesi var.
Sakın bir daha deme tatil içinde test.
Benim
Bir daha bana hiç demeyin.
Lala.
anne benim orada bilgi konum yok.
Lala. Benjamin Edgar'a Edgar.
Kim yok öyle kendi telefon oyna. Bir şey çalışma.
Edgar, Edgar değil.
Mortize Edgar. La Edgar. Edgar bak çok oldun ha.
Adam bilerekten Edgar'a koydu. Edgar'a Edgar şimdi.
Ulti doldurma bak oraya.
Mirza'ya
İçeride ya.
benim istediğimi açarsın.
Salak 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 yapma.
Yendim oğlum. Benjamin.
Al bilip. Ben şimdi sıra bana gelene kadar kitap okuyacağım.
Tamam.
Oğlum benim on.
Herkes bir oyun dediniz.
Tamam.
Ben on dakikada
Abi oynamadık.
Tamam.
on dakika sürecek anne bu.
O niye oynamadı, neyi bekledi? O bilmiyorum, ben tabii telefonu sonra hemen eline, elimizden alacağım.
Valla ben. Bilmem. Cezbana sonucu var. <laughs>
Öyle bir şey yok ben.
Ulan
Anne bu o kağıt.
Dur bak bana bırak.
bir yüz yirmi yarım kaldı, onda beş yüz.
En çok ödüm koptu.
Turu kazandın.
On dakika aç. On dakika.
Sıfır.
On dakika aç.
yedi bin altı yüz canım var.
Güzel.
Aferin Jackie'ye öl ölürsün.
Ondan Zeki'ye
Beni geçmiş ha.
Bak çorap giydim yani derim.
öleceğim. Zeki'ye.
Oğlum Edgar bunu paramparça eder o.
Çünkü Jackie güçlü karakter.
Eğer buna devam edecek.
Yok. Bak üçe dokun.
Bu kimindir?
Üçe dokun. O benim değildir.
Yüz tarafındır.
Hele bakın. Yo.
He.
Belki dolapta.
Ben çıkardım.
Niye çıkarttın yavrum?
Atla.
Şerefsiz.
Okumak için okuyacaktım.
Niye çıkardın? Okuma, okuyu okuduktan sonra ortaya dağıtma. Okuyacak.
Ana, ana biz iki yer oynarız ha.
Elle.
Baba. Anne sobayı getir.
Bak.
Soğuktu. Anne. Sobayı getir. Süper bakkal bak.
Süper bakkal var.
Anne sobayı getir. Soğuk. Allah Allah. Evet.
Bu kimdir?
İşaretliyor. Hayır. Hele ne kaldı?
He, yok tanımadım.
Kaldırdım.
He şimdi tanıdım.
Kaldırdım.
Eyüp'ün ablasınlardır, Eyüp'ün abla.
Hediye kimdir? He, anne hediye, e, teyze hediye nasıl ki? He doğru he.
O başka hediyedir o.
Ben de diyeyim teyze kızı hediye.
Aa televizyona bak hele.
İstemiyor.
Gözleri kapalı çıkmış.
He?
Gözleri kapalı çıkmış.
<laughs> İstanbul'a gitmişler.
İstanbul'a içeri o.
Ben elma oynamadım. Niye?
Bu abu boku buradan kaldır. Hemen.
Tamam.
Ben şaka.